Herkese günaydın sevgili takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizler şöyle bahçeden sabah işlerimize başladık. Şöyle şuraları sulayarak, bakın biberlerimizi falan suladık. Bu şekilde buralar sulandı. Sabah sekiz buçuk uyandık erkenden. Erkenden uyandık. Şuna bir bakın şuna. Şöyle semizotlarımız. Bunları böyle suladık. Burada bıraktım sulama işlemini. Annem gibi sarımsakları sökeceklermiş. Hani fazla öyle bir sarımsağımız olmadı ama bu sene niye öyle oldu bilmiyorum. Olmadı. Şimdi sarımsak sökeceklermiş. Gelin hep birlikte bakalım. Evet, Fatma Hanım sarımsak sökmeye başlamış. Bakalım sarımsak nasıl olmuş.
Sarımsaklar hiç iyi olmamış.
Söksün. Ha?
Küçük küçük.
Olmamış değil mi?
Hı.
Böyle sarımsaklar.
Patates çıktı.
Hmm, küçük hakikaten. Dur bakalım.
Ya küçük.
Sen kenara at baba, ben toplayayım oradan. Şöyle kenara at ver. Ha.
Onu verdim. Ama bunu
Ha, patates de çıktı bak. Küçük küçük patatesler.
Olmadı ya. Zamanında da ettik ama.
Sarımsak.
Hmm. Nasıl şöyle sarımsak mı oldu?
Hmm, küçük küçük olsun.
ne yapayım Allah. Veren, veren onu verdi sana.
Neyse.
Yanlışta bak. Verdin.
Patates çıkıyor sarımsak yerinden.
<laughs> Sarımsak yerine patates topluyoruz işte, bak ne güzel. En azından bir şey topluyoruz. <laughs> Bakalım şöyle.
He?
Ağzından çilek çocukları oldu.
Bazen kokuyor. Şimdi
Bazısı kalıyor altta. Ha.
sabunun koparttığın yere bakacaksın, dikkat et, tamam. <laughs> Sabun koparttığı yere bakacaksın, tamam.
Hı?
Hani bazen koku veriyor.
Şöyle.
Hı. Hı.
Olmamış.
Şu
Çürümüş mü? He. Bak gitsin. Olduğu kadar.
Sanki hiç olmamış lan. <laughs>
Hmm. Demek ki bura sarımsak yeri değil.
Evet, evet.
<laughs> Buraya sarımsak dikmeyeceğiz.
Yani açık yer mi istiyorum sarımsak? Böyle.
Bak yan komşununkini görmüyor musun? Nasıl? Hiç olmamış. Çürümüş dediğim gibi. Yağmur da yağmadı ama. Nasıl çürümüşler?
Şöyle şunlar. Benim çıkardıklarım. Bak.
Hı hı.
Ne?
Çürümüşler.
Niye çürüdüler ki acaba?
Hakikaten hiç şöyle büyük sarımsak olmamış ya.
Olmadı olmadı.
Değil mi?
Usta.
Bura iyi değilmiş demek ki. Ha, en büyükler işte şu. Çıkan. Aha. Hı, en büyük hatta şu şu an.
Ya.
Evet şöyle sarımsaklarımızı topladık arkadaşlar. Şuraya da serdim. Böyle burada iyice güneşi gördükçe kurusun yaprakları, ondan sonra şey yaparız. Şöyle saplarını alırız. Bunları böyle şey yaptık, serdik bakalım. Ha, soğanlar nasıldı?
Sarımsaklara göre iyi bir tarif.
Hmm. Şöyle soğanlarımızı yoluyoruz. Ben tripodu taktım. Bastım zannettim kaydetmeye, basmamışım arkadaşlar. Buraları şöyle topladık. Vallahi o kadar çekiyor sandım da çekmiyormuş bakın. Soğanlarımız böyle buraya koyduk da şöyle topladık hepsini. Ben kaydediyor sandım, hiç düğmesi keşke baksaymışım bir arada. Tüh. Böyle yayacağız aşağıya bunları, soğanlarımızı.
Şuraları böylece aldık da. Ben telefonu tripoda koyduydum. Çekiyor zannettim. Bastım zannettim düğmeyi de. Basmıyormuş, görüyor musun anne?
Hmm.
Vallahi.
Neyse artık buraya işi.
Aynen şöyle. Böyle topladık işte soğanlarımızı arkadaşlar. O sıra sizlerle de sohbet ettik ama artık çekilmedi. <laughs> Allah. Bize yetecek kadar çıktı Allah'a şükür. Şöyle.
Yeter ya so soğanımız iyi.
İyi maşallah bu sene. Güzel soğanımız var.
Hobi bahçemizden bu kadar ne yapalım?
Aynen öyle. Kendimize yetecek kadar, yiyeceğimiz kadar Allah bereket versin. Yani daha iyi. Bu sene epey de var anne. İyi. Güzel, bize yeter bu. Böyle daha şuradan da topluyoruz.
Yeter yeter yeter.
E, satın da alırız zaten.
Tabii.
Olsun. Böyle soğanlarımız. Ben de açtım sanıyorum. Güzelce tripodu ayarladım şeyi. Kamerayı bastım zannediyorum. Bir yanına gittiydim şey görünüyor. Saniye sıfır görünüyor.
Peki, bakayım.
Allah Allah. İşte ara ara bakmak lazım da insan işe dalınca da unutuyor. Şöyle şura bitsin bura bitsin derken hiç bakmadım kameraya. Artık olsun bu kadar. Şunlar da şöyle. Böğürtlenler de bayağı şey oldu. Astı kendini, büyüdü. Bak, ne güzel oldu. Şöyle. Şunlar son çıkanlar, şunlar sararıyor artık. Bunların da bir tarafı sararıyor, bir tarafı şey kalıyor.
Herhalde ondan şey gidiyor. Bak yeşiller çıkıyor.
Ha, yeşiller çıkıyor. Bir...
Yaşlananlar gidiyor.
Aynen öyle. Bunlar da demek ki öyle. Hemen şeyden alttan budayacağım bunları o zaman.
Ha, hazinemi buldum kazıyorsun. <laughs>
Evet.
Ne çıkacak bana?
Merak edin.
Haydi bakalım.
Merak merak.
Babam kazıyormuş orayı.
Ayrı otunun şeylerini yapıyorlar.
Köklerini. Hmm.
Ayrı otların kökleri çok gidiyor. Baksana derinden bak baban bir çeksin hele. Ayrı otunun kökünü.
Bak. Bu ayrık otu komple kökten çıkarmadıktan sonra hiçbir zaman için tükenmiyor, bitmiyor. Devamlı sürüyor, çoğalıyor.
Bu kuyu gibi de olmuş ya.
Aynen öyle. Ta elli santim, altmış santim aşağı iniyor.
Aman.
Bu ayrı otunu bir tane ot Mehmet kabul etmemiş, yer vermemiş.
Buna mı?
Ayrı otunu.
Açık açık demiş, küçücük bir yer verin bana yeter demiş, yaşayacak kadar demiş.
Hı.
Otlar da bütün otlar da açmış bitkiler açmış buna yer yok diye vermişler. Bu maşallah azıcık dedikçe ay her tarafı sarmış.
Almış başına gitmiş ha. Ah işte vermeseymiş o otlar işte.
Keşke vermiyormuştu bitkiler bu arada.
Vallahi.
Devenin üstünde yedi sene yaşamış da yedinci seneden sonra kurumaya başlamış. Neredeyse demiş ölecektim demiş.
Oh.
Aynen öyle.
Öyle bir pis ot demek ki bu.
He.
Böyle. Vallahi.
Ne? Niye verdiniz dedi, vermeyeydiniz.
Yani.
Size de zarar, bitkilere de zarar. Yer vermiş.
E tabi herhalde hiçbir şey büyütmüyor ya işte. Duruyor kalıyor öyle. Şöyle bir şu.
Güzel oldu.
Ha.
Bunu da alıyorum.
Orayı da al bakalım. Hop şu dikene bak. Ağaç gibi olmuş. Şu dikene bir bak, şu dikene. Anam.
Ee, onu kök, şey,
Onu şeyle keselim.
bu kökünden çıkar onu. Baban küreğinden çıkar.
Tamam.
Ne çıkarır sonra? Bak Mehmet, ağacın altında olan yerler olmuyor ya.
Değil mi?
Hı hı.
Düz alanda düz şey de olacak.
Açık havada olacak.
Doğru diyor. Soğanlarımızı da topluyoruz arkadaşlar. Sarımsaklarımızı topladık. Şimdi soğanlarımızda sıra. Onları da böyle topluyoruz. Bak. Şöyle. Frenk üzümü.
Hı?
Frenk üzümü.
Hı, yok.
Gerçi frenk üzümü de salkım salkım oluyor. Bu frenk değişik bir frenk.
Belki de ismi değişiktir. Biz öyle biliyoruz.
Bilmiyorum, yurt dışında hani buna öyle diyorlar ama ben satın alırken de bunu kafedeyken öyle diyorlardı. Etiket adı da öyleydi. Frenk üzümü diye geçiyordu.
Bir, bir kök daha vardı değişik olan. O tutmadı değil mi? Bir tane daha vardı.
Hmm, Blackberry diye geçiyordu.
O da,
O da, o da değişik bir şeydi de o tutmadı.
o da bir şeydi de tutmadı.
Abo, bu nasıl dikenmiş böyle. Yaktı.
Yakar yakar o.
Anne, şunlar da böyle oluyor. Bunlar da böyle oluyor.
Tutmadı. Bakalım şunlara.
Şöyle bakalım. Haydi bakalım. El arabasını süremiyorum.
Bunlar ot ya şey yapamaz. Geçelim.
Şöyle bakın soğanlar.
O zaman getir hadi ellere bak.
Getireyim ben, tamam. İyi iyi.
Şuraya bak hadi.
Maşallah güzel. Onların aralarında da var soğan.
Buna da diken.
Böyle. Ben el arabasını getireyim bakalım. Evet, şöyle soğanlarımızı topladık. El arabasını getirdim. Alt katı sereceğiz bunları. Annem de şöyle otları topluyor.
Ne oldu var?
Oldu oldu var.
Hı hı.
Var var güzel.
Götürün. Bunları da yolum da dedim. Olduğu yerde kurusun.
Aynen şunları da götürelim bakalım. Şöyle. Soğan.
Bunu boşalt. Bir daha getir hadi. Burada da var.
Dur sen oradan çık, ben oradan geçeyim.
Evet.
Şunları boşaltıp geçeyim. Nereye boşaltayım?
Ne içeri? Nereye diye?
Yere mi? Yere mi?
Ha, yere dök güzelce. Sereriz yere.
Camdan tarafı şuraya.
Ha, camdan tarafa açık durur. Açarım ben. Gündüz kururum.
Tamam. Ben şunları dökeyim geleyim arkadaşlar.
Hadi dök de gelsin. Sağlam otlar var ki hiç çıkmıyor kökleri. Kökler diyorum, bazı otlarım çıkmıyor diyorum. Sağlam ki o kadar. Şöyle dedim yolayım da olduğu yerde kurusunlar. Ot bitmiyor ot. Burada da sarı diken var.
Hı?
Bu tarafta da sarı diken var. Şuna sakız otu mu diyorlar, bir şey diyorlar. Nerede gittin mi? Hı.
Oo.
Şuna.
Ne?
Çiçeğine baksana ne kadar güzel.
Tamam, mavi çiçek.
Sakız otu mu diyorlar buna, bir şey diyorlar.
Onu bilmiyorum.
Şifalı diyorlar bunu, bilmiyorum da. Bak orada da var, nasıl açmış. Hele Mehmet.
Ha?
Hele nasıl açmış görüyor musun?
Ha.
Arkadaşlar bak bak.
Tarlanın o bahçenin ortasında bitiyor. Kıyıda kenarda bitse ne güzel. Çiçek gibi.
İstediği yerde biter. Allah istediği yere verir.
Hı.
Dikenli otu hiç istemiyoruz ama çıkıyor işte. Babamın şeyleri var bak. Girdi kuyu gibi. Ay otları.
Buradakileri almadın mı? Soğan çıkıyor.
Yine ottan mı şey yapamadım, göremedim ki.
Burada da var. Yağmur yağmasaydı çok kuru olurdu. Burası sökemezdik.
Ha, şimdi rahat. İyi oldu.
Yağmur yağmış da yumuşak biraz.
Şuralarda da var. Tek tek şunları da alalım. Önce.
Evet.
Hı. Hı, bak daha çıkıyor işte. Öyle çıksın. Ben şunları da şartayım geleyim.
Tamam artık babam bırakamaz artık orayı.
Hı?
Babam bırakmaz artık.
İyi, tamam. Sıcak geliyor artık.
İyi be yine de. Burayı şimdi sürünce bu tarafa soğan çıkar, sarımsak çıkar. Arkada. Değil mi?
Artık niye çıkar bilemem.
<laughs> Bazı otlar kökler bir şey ki sağlam ki çıkmıyor. Yansın şunlar da. Getirmeyelim oğlum, başka var mı? Yok herhalde.
Bilmiyorum.
Neyse artık dursun bakalım.
Ha, şu otlar falan alır mıyız diye şey yapıyorum.
Otlar olduğu yerde kurusun, sonra tırmığıyla çeker.
Ne bileyim bakalım.
Uf, yorulduk. Sabah sabah enerjimiz.
Aynen.
Tamam. Şunu da artık baban şey yapsın.
Onu da aynen keselim artık.
Şöyle.
O çıksın yerinden.
Buraya güzel bir şekerpare kayısı alalım. Kayısımız yok. Kayısı var mıydı la bizde? Yok.
Yok kayısı yok.
Şeftali var. Bir tane buraya yine kayısı. Durun bunu dursun.
Baksana gitmiş zaten.
Tamam.
Bunu şey yapalım, sökelim.
Bir dursun da odun yapalım.
Hmm. Bunu sökelim böyle arkadaşlar işte. Şöyle soğanlarımızı topladık.
Bunları da serelim de.
Aynen aşağıya güzel bir şekilde sereriz. Şimdi annem şöyle otlarını da şey yapıyor, topluyor. Yine güzel bize şey çıktı ya, soğan çıktı.
Olsun ya, Allah bereket versin.
Allah küçük küçük dediğiniz şey yaptım ama sonradan iyi, bayağı büyük çıktı. O kadar emek veririz hani, o da olsun yani.
Olsun da yani olmaz ya.
<laughs> Değil mi? Vallahi emek verip de hiç olmaması da kötü.
Küçük de olsalar onlar hiç hemen çürümüyor biliyor musun?
Soğan mı?
Evet. Geçen sene öyle hiç çürümedi.
Doğru.
Hazır aldıklarımızın içi hemen çürüyor. Dur.
Böyle.
Bak yeni patates. Ha?
Var var pat bak şurada da var patates. Şu da şey olacak.
Başlayalım.
Bir haşlamalık patates de bulduk arkadaşlar bu arada. Patates de çıktı.
Aralarından çıkmıştı.
Bak hemen biraz ileride soğan var. Aa bak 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 çıkıyor. Allah'ım. Patates de buluyoruz.
Kofa vardı. Onu şey yapsaydın, yoğurt kofası vardı.
Şeyin içine koyuver.
Patateslerimizi getirin.
Hmm.
Ayrı olsun oğlum.
Yok zaten fazla soğan yok, atıver içine. Bak şurada da var soğanlar.
Soğan demedim ben. Patates
Değil mi?
Heh, onları da öyle yap. Böyle.
Tamam bitti mi Recep?
Şöyle şu karşıda da inşaat yapılıyor. Evi yıkıyorlar. Böyle. Evet, şöyle soğanımızı seriyoruz arkadaşlar. Böyle kuruyunca da artık dallarını annem şey yapacak.
Ha, ayıklayıp torbalarız artık kurusun.
Ayıtlayacak. Şöyle bakın. Kuru soğanlarımız. Hı. Nasıl soğan koktu bak bura böyle. Hmm.
Sarımsakları nereye koydun?
Şurada onlar da. Sen düzeltirsin diye ha.
Bunlar mı koydun?
Oraya döküverdim bak böyle.
Ha, iyi bunlar
Soğanlar, sarımsaklar. Hı.
Ara ara ben bunları açarım.
Tabii tabii şey, hava şey yaparsın, havalandırırsın.
Hı hı.
Böyle arkadaşlar.
Havalandı.
Burada bizim bodrum katımız. Orayı serdik.
Dışarıda şimdi sersek yağmur yağıverir, birden indiriverir, şey olur.
Yo yo olmaz olmaz. Burayı iyi.
Yerimizde müsait nasıl olsa.
Ha, burayı iyi.
Evet, her yer. <laughs>
Böyle diğer şeyleri fazla şey yapmıyorum, göstermiyorum. Oralar sürpriz arkadaşlar. O yüzden böyle tutuyorum kamerayı. Şöyle sarımsakları da buraya serdiydik arkadaşlar. Bunlar da burada dursun bakalım.